Reyyaz Kurudal'ın yanından geliyorum. Bana çektiğiniz videoyu gösterdi. Benim sözümü bir hiçe indirgediğin için sana teessüf ederim Nusret. Biliyor musun Nusret, teessüf tam ne demektir? Çünkü konuştuklarımızı anlamadığını düşündüğüm için demek diyorum dilimizi bilmiyorsun. Teessüf, hayal kırıklığına bağlı çok derin bir üzüntü anlamına gelir. Öğren istedim ya.
Hocam, kusura bakmayın ama önce siz yanlış yaptınız.